E, yepyeni bir videodan herkese selam. E, beşlerim hoş geldiniz. Bugün artık son ünitemizdeyiz. E, uyandım. E, videoyu hazırladım. Dedim çekelim ve beşinci sınıf bitsin. E, bundan sonra beşinci sınıfla ilgili yapacağım videolar şu şekil. E, yazılı videoları. Yani e, yazılıda ne çıkabilir, ne çıkmaz. E, birinci dönem birinci yazılı, birinci dönem ikinci yazılı. Bunları tartışacağız daha sonra. E, şimdi lafı da fazla uzatmayalım. Son ünitemize doğru geçiş yapalım. Şimdi son ünitemiz bizim geometrik cisimler. E, bunlardan birincisi geometrik cisimlerin ilki dikdörtgenler prizması. E, şimdi bizim gördüğümüz kare, dikdörtgen bunların hepsi bir boyutlu şekillerde. Artık yavaş yavaş üç boyutlu şekillere doğru geçiyoruz. E, tüm yüzeyleri dikdörtgenden oluşan prizmaya dikdörtgenler prizması denir. Anahtar kelime tüm yüzeyleri dikdörtgenden oluşan. Bakın burada elimi takip edin. A, B, C, D bu bir dikdörtgen. C, B, L, K, L, M özür diliyorum. Bu da bir dikdörtgen. D, C, N, M bu da bir dikdörtgen. A, B, K, L bu da bir dikdörtgen. E, gördüğünüz gibi tüm yüzeyleri dikdörtgenden oluşan prizmaya biz dikdörtgenler prizması diyoruz. Ee, özelliklerine gelirsek toplamda altı adet yüzü vardır. Bu yüzlerden kasıt şu. Bize bakan tarafı bir, bize bakan tarafın karşısı iki, üst taraf üç, alt taraf dört, yan taraf beş, diğer yan taraf altı. E, bunlara da zaten yüz değil de yan yüz demek daha doğru olacaktır. Toplamda altı adet yüz var. Toplamda sekiz adet köşesi bulunmaktadır. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Toplamda sekiz adet köşe bulunmaktadır arkadaşlar. on iki adet ayrıtı vardır. Ayrıttan kasıt şudur. Ayrıt şu gençler. İki köşeyi birleştiren doğruya biz ayrıt deriz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ayrıt görüyorsunuz. Tüm yüzleri dikdörtgendir. Bunu zaten tanımda söylemiştik. Ee, karşılıklı yüzler. Bakın karşılıklı yüzler. Burayla bura, burayla alt taraf e, veya bize bakanla karşı taraf. E, hem aynıdır hem de paraleldir. Yani paralelden kasıt neydi? Paralel şu demekti gençler. Sonsuza kadar gitse de doğrular asla kesişmiyor demek. Ama paralel olmayan doğrular ne olacak? Bir yerde eninde sonunda kesişecek. Bununla alakalı da bir video yapmıştık zaten. Şimdi e, geçelim. Var mı burada başka söyleyeceğimiz bir şey? Yok. Dışarıda inşaat var. İnşallah ses çok gelmiyordur. Ee, ben artık bizim apartmana taşınan insanlardan yoruldum. Ya her hafta biri taşınıyor apartmana. İlginç. Ee, geçelim kare prizmaya. Ee, buraya geçmeden önce ben size şunu söyleyeceğim. Daha önceki videoda da anlatmıştım ama. Kare özel bir dikdörtgendir arkadaşlar. Dikdörtgendir.
Şimdi biz daha yeni dikdörtgenler prizmasını işledik. Dikdörtgenler prizmasını işlerken şundan bahsettik. Dedik ki ee, tüm yüzeyleri dedik dikdörtgenden oluşur dedik. Kare prizmanın dikdörtgen prizmasından farkı tabanları kare olup diğer yüzleri dikdörtgen olan prizmaya biz kare prizma deriz. Kare prizma özel bir prizmadır arkadaşlar. Özel bir dikdörtgenler prizmasıdır. E, tabanlar karedir. Diğer yan yüzler, bakın buralar kareyken şu beyaz olan yüzler bir bana bakan, bana bakanın karşısı ve bu yan e, dikdörtgenden oluşur. Tabanlar eş karelerden oluşur. Yan yüzleri eş dikdörtgenlerden oluşur. Kare prizması özel bir dikdörtgenler prizmasıdır. E, toplam yine altı adet yüzü var gençler. altı adet yüz. E, on iki adet ayrıt ve sekiz adet köşe var. Yani dikdörtgenler prizmasında ne varsa bunda da aynıları vardır gençler. Bunu da unutmayın. Kare prizma özel bir dikdörtgenler prizmasıdır. Tek farkı e, burada taban olarak gördüğümüz kısımlarda biz buralara taban deriz gençler. Tabanları dikdörtgen değil karedir. Ondan farkı o. Genelde kare prizma deyince her yeri kareymiş gibi insanların aklına geliyor ama onun daha özel bir ismi var. Şimdi geçelim ona. Geldik. Küp. Şimdi her tarafı kare olan arkadaş bu. Tüm yüzeyleri kareden oluşan yine dikdörtgenler prizmasına küp denir. Çünkü kare özel bir dikdörtgendir. Tüm yüzeyleri kareden oluşan dikdörtgenler prizmasına da biz küp diyoruz. Tüm yüzeyleri karedir. Bakın kare, kare, burası bir kare, burası da bir kare. E, tüm ayrıt uzunlukları eşittir. Kare olduğundan dolayı tüm ayrıt uzunlukları birbirine nedir? Eşittir. Yani atıyorum bura altı santimse tüm ayrıtlarımız altı santim yapar. sekiz adet köşe var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. on iki adet ayrıtımız var. Dikdörtgenler prizmasında olan özelliklerin tamamen aynısı aslında. Ee, şimdi gelin bunların açılımlarına bir bakalım. Şimdi dikdörtgenler prizması ne dedik? altı adet yüzden oluşuyor dedik değil mi? Tüm yüzleri dikdörtgenlerden oluşuyor. Şimdi dikdörtgenler prizmasını biz açtığımız zaman bu yanal yüz olarak tabir edilen kısım e, ortada kalıyor ve üst taban ve alt taban bu şekilde biri yukarıda biri aşağıda oluyor. E, geri kalan dört yüz var ya, yani alt taban ve üst taban hariç geri kalan dört tane yüzüm kaldı. Bu dört yüz de buraya sırayla sıralanıyor. Bu dikdörtgenler prizmasının açılımı. E, nasıl anlarız? Olay şurada kopar aslında. Dikkat ederseniz tüm yüzler dikdörtgenden oluşuyor. Küp olamaz. Küp olamamasının sebebi tüm yüzleri kareden oluşan bir varlıktan bahsediyoruz. Küp. Küp o yüzden olamaz. Kare prizmada olamaz çünkü üst taban ve alt tabanın gördüğünüz üzere bir dikdörtgendir arkadaşlar. Bakın kare açılımına bakın. Kare açılımına bakın. Kare açılımını gördünüz mü? Bak ne var kare açılımında?
Burası, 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 burası da A'dır. Ve alt taban ve üst taban bir karedir arkadaşlar. Bunu da alıntı yaptım matematik delisinden. Haklarını helal etsinler. Güzel şekil. Ee, şimdi aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Aradaki fark nedir? Birinin üst tabanı dikdörtgenken birinin üst tabanı karedir. E, geri kalan o dört yüz kare prizmanın açılımı neydi? iki tane kare. Geri kalan dördü de dikdörtgenden oluşacak. dört tane de dikdörtgeni böyle ip gibi dizeceğiz. Küp açılımına bakın. Küp neydi? altı tane kareden oluşuyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası üst tabanı, burası alt tabanı. Bunlar da yüzleri, yan yüz, karşı yüz, bana bakan yüz ve yan yüzün karşısı, orası da yan yüz gerçi ama e, küp açılımı da bu şekilde gençler. Küp açılımını da unutmayın. Bir su içelim. Şimdi geçelim dikdörtgenler prizmasının alanına. Şimdi dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Önceki videoda anlattım. E, burası kısa kenardı. Burası uzun kenardı. Alanı nasıl bulunuyordu? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Şimdi baktık buraya. Ee, ben bu şeklin dikdörtgenler prizmasının alanını bulmak istiyorsam toplam alan bulunurken tüm yüzeylerin alanı bulunur ve toplanır. Bakın e, burada ne görüyorsunuz? Burada ne görüyorsunuz? Kısa kenarı üç, uzun kenarı beş olan bir dikdörtgen var değil mi? Bakın alanı şöyle bulacağız. Kısa kenarı üç, uzun kenarı beş olan bir dikdörtgen var. Artı dedim. E, aynısından karşıda da var. Bir tane daha üç çarpı beşim var. Artı dedim. Bak şimdi buraya. Burası beş ise burası da beştir. Şimdi şu bana bakan yüze bir bakar mısınız? Kısa kenarı beş, uzun kenarı on olan bir dikdörtgen var. Yani beş çarpı on. Bir de bunun karşısı var. O da aynısı. beş çarpı on. Şimdi şuraya bakalım. Aşağı tabana bakar mısınız? Şu biraz düzenleyelim şeklimizi. Şöyle bir sileyim. Aşağı tabana bakar mısınız? Burada ne var? Kısa kenarı üç, uzun kenarı on olan bir dikdörtgen var. Yani üç çarpı on. Şimdi bu aşağının yukarısı, yani tam zıttında olan yer de aynı şekilde üçe onluktur arkadaşlar. Şimdi bulalım alanı. üç kere beş on beş. üç kere beş on beş. Artı beş kere on elli. beş kere on elli. üç kere on otuz. Bir üç kere onum daha var otuz. on beş on beş daha otuz. elli daha seksen. elli daha yüz otuz. otuz daha yüz altmış. otuz daha yüz doksan yapar. E, bu dikdörtgenler prizmasının alanı gençler. E, bakın altı tane dikdörtgenden oluşuyor ve ben burada altı tane dikdörtgenin alanını teker teker hesapladım ve o şekilde sonuca gittim. Burası önemli gençler. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim kare prizmanın alanına. E, değişen hiçbir şey yok. Sadece neyi biliyorum? Tabanının kare olduğunu biliyorum. Doğru mu? E, onun dışında yine değişen hiçbir şey yok. Yani şu arka tarafı isterseniz şöyle tın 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 indirelim.
Şöyle hieroglif tarzında kötü çizdik. Bir iki daha silelim. Şöyle tamam. Şimdi bakın buraya. Taban kare. Diğer yüzler dikdörtgen. Şimdi burası on beş ise bak burası dikdörtgen olduğu için burası da on beş. Dikkat ederseniz e, bana bakan kısımda uzun kenarı on beş, kısa kenarı on iki olan bir dikdörtgen var. on iki çarpı on beş. Artı e, bana bakanın tam karşı tarafı, yani bu prizmanın arka tarafında da bir on iki on beşlik var. Hani bir olandan bir tane daha var. Bir alana bir bedava gibi düşünün. Artı dedim. E, tabanlarıma bir bakar mısınız? Tabanlarıma bir bakın. Tabanlarım kare değil mi? Tüm kenarlar eşit. Karenin alanı nasıl bulunuyordu? Aynı olan rastgele iki kenarı çarpıyorum. Bir tane on iki çarpı on ikilik var. Bu alt tabanın alanı. Bir de üst tabanın alanına bakalım. O da aynı. on iki çarpı on iki. Artı dedim. Başka hangi yüzüm var? Bakın buraya baktım. Buraya baktım. E şimdi yok, oraya bakmadım. Bana bakan kısma baktım ve karşısına baktım. Şimdi bu yan yüze bakın. Yan yüzde yine ne var? Ne var? Kısa kenarı on iki, uzun kenarı on beş olan bir dikdörtgen var. on iki çarpı on beş. Bir de bunun karşısında var aynısından. on iki çarpı on beş. Şimdi on iki ile on beşin çarpımı ne yapar? Hadi bakalım, çok güzel bir soru. yüz seksen. Bir yüz seksen daha burada var. on iki çarpı on beşten. Şunlar elendi. on iki çarpı on iki yüz kırk dört. Bir on iki çarpı on iki daha var. Bu da yüz kırk dört. Ee, on iki çarpı on beş. iki tane on iki çarpı on beşim daha var. Bunların zaten yüz seksen olduğunu bulmuştuk. Bunların toplamı yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış, e, beş yüz kırk, yedi yüz yirmi, e, sekiz yüz altmış altı, galiba sekiz yüz altmış altı, dokuz yüz on yapıyor arkadaşlar. Yanlış olabilir toplama işlemi. Biraz kafadan topladım. Ee, siz yine de bir bakın. dokuz yüz on olması bu arada ihtimaller dahilinde bile değil. Yanlış yani direkt. Çünkü dört dört sekiz yapacak burası. Silelim, toplayalım adam gibi. dört dört daha sekiz. sekiz sekiz on altı. Ee, yirmi, yirmi dört, otuz iki, kırkın sıfırı elde var dört. iki, üç, dört, beş, altı, dört de ekledim. bin sekiz yapıyormuş gençler. Yanlış toplamışız burayı. Bu da bu şekilde bulunuyor. Şimdi küpe gelelim. Küpe biz ne dedik? altı tane eş yüzden bahsediyoruz. Şimdi ayrı ayrı bulmaktansa küpte altı tane eş yüz var ya. Küp karelerden oluşuyor. Ben bir karenin alanını bulurum ve altı ile çarparım. Küpün alanını bu sayede daha rahat bulurum. Bak, bu bir kare. Bura altı ise her yer altı. Bir tane yüzünü bulayım. Hadi alt yüzü bulalım. altı çarpı altı yaptım mı? otuz altı sadece bir karenin alanı. Peki benim kaç tane eşit karem var? altı tane yüzüm olduğuna göre altı tane eşit karem var. Burayı da çarptığımız zaman ne gelecektir? iki yüz on altı gelecektir gençler. Bu da bu şekilde.
Evet. beşinci sınıf bitti. Artık veda zamanı. Beşlerim. Kendinize iyi bakın. E, sınav çözümlerinde görüşeceğiz ve soru çözümü yapacağım. E, biraz kanalı büyüteyim. Biraz da dediğim gibi işlerim var bu aralar. Onlarla uğraşıyorum. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça